Merhabalar arkadaşlar. Bugün babamla Bakkalköy'den popit aldım. İki tane. Öbürküsünü de göstereyim. Bu da simli pembe. Bu da çok güzel. Yıldızlı. Öbürküsünü de gördünüz. Zaten yuvarlak. Öbürkü ama simli değil. Şuralarında sim var bakın. Görebiliyorsunuz. Bakayım. Aynen. İçlerinde de var. Bugün sizlerle oynayacağım ve hangi popitimi daha çok sevdiğinizi yorumları bekleyeceğim. Hadi bakalım ilk pembeyle oynayalım. Pembe böyle. Evet. Şimdi sarıyla oynayalım. Şunu bir şuradan alalım. Sarı da böyle arkadaşlar. Benim ilk favorim sarı, ondan sonra pembe. Ama pembe de çok güzel bir oynayayım. Pembeye de böyle. Bakkalköy'den veya Yeni Yoldan aldık. İsmini yani bilmiyorum. Gittik bayağı bir. Bir tane şeyden aldık. Mağazadan aldık. Tanesi 5 lira. Bence çok ucuz arkadaşlar. Sizce hangisi daha güzel? Yorumlara bekliyorum. Bye. Ha bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlara da hangisi daha güzel size göre yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.